Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi beş. Günlerden pazar. Arkadaşlar dün yağmurluydu İstanbul, rüzgarlıydı. Akşama doğru ancak kuş uçurduk. Biliyorsunuz beş altı gündür, belki de dört gündür bilemiyorum yani video atmıyoruz. Kuşlarımızda ne gibi bir gelişme oldu? Onu tabii göstereceğiz. Kuşlarımız ikisi de taklayı çevirdi. Ondan sonra yeni bir transferimiz var. Bir tane kuş yakaladım. Ama dediğim gibi vereceğim bu kuşları. üç tane kuş vereceğim. Bakın şu altta. Neyse birazdan onları gösteririm. Bunları uçurayım. Vallahi İstanbul'da kuş hazırlamak zor arkadaşlar. Niye derseniz bizim nemimiz, rutubetimiz, rüzgarımız, kargamız, atmacamız, yabanilerimiz hiç eksik olmuyor. Gerçekten İstanbul'da kuş oynatmak zor. Kuş oynatana da helal olsun diyorum arkadaşlar. Allah herkesin yardımcısı olsun kuş oynatanların gerçekten. O iş gerçekten sabır işi, emek işi. Kuş oynatmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Yani İstanbul gibi bir yerde gerçekten zor yani. Kuşları hazırlamak vallahi çok zor. Yani Anadolu bölgesinde yirmi metre, yirmi beş metre giden kuş İstanbul'da on metre gitmiyor arkadaşlar. Anadolu'da iki saat uçan kuş İstanbul'da bir saat uçmuyor. Bizim nemimiz gerçekten, yani İstanbul gerçekten sıkıntılı bir yer. Kuş oynatmak her baba yiğidin harcı değil. Vallahi zor ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz şu yavruları yavaş yavaş kovalamaya başlayalım. Bakalım havada bize ne yapacak bunlar. Hadi bakayım. Hadi. Çık oraya. Hadi sen de. Hadi. Hadi mavi ön tepe. Hadi. Hadi lan kalk. Evet, kuşlarımız kalktı arkadaşlar. Bakalım kuşlarımız ne yapacak bir görelim yani. Şimdi ne gibi bir gelişme yapmışlar. Kuşlarda ilerleme var. Bir görelim. Çok hızlı uçuyorlar, ondan çekemiyorum. Baksanıza yavru kuş oldukları için dediğim gibi bunlar biraz manyak uçuyorlar. Bilinçsiz uçuyorlar.
İki tane de. Bak mavi görüyor musun? bir iki bir iki dönmeye başladı. Aferin aferin. Mavi biraz bir tık daha önde arkadaşlar. Gözlem, bir de gözlemleyin kuşlarınızı arkadaşlar. Uçurduğunuz zaman kuşları her zaman gözlemleyin. Kuşlar ne yapıyor, ne ediyor? İnene kadar gözlemleyin. Bak dumanlı. Dumanlı. Şu mavi. Arkadaşımızın kuşları da havadaymış. Daha yeni gördüm vallahi. Hiç görmemiştim. Ne gibi aşama yaptı. Bak mavi görüyorsunuz mu arkadaşlar? bir iki bir iki çevirmeye başlıyor. Sıklaştırmaya başlayacak kuşlar. Bak görüyorsunuz mu maviyi? Daha bir hafta kuşları uçurmaya başladı. Bir haftadır böyle bak. Dumanlı bakayım ne yapacak. Zor abi, vallahi zor ya. Kuş oynat öyle herkes kuş oynatamaz. Bak maviye bak bak. Görüyor musun maviye bak. Daha ne kadar oldu ya. Sen ne zaman böyle yapmaya başladın? Aferin maşallah. Kuşlarımızdaki gelişmeyi arkadaşlar haftada bir video açacağım bunların. Ne gibi gelişme gösteriyorlar. Onları hep beraber bak mavi iki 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 dönüyor böyle. Önüne önüne çalışıyor. Daha kafayı falan kaldırmadı. Dumanlımız nerede? Dumanlı da burada bak. Mavi bayağı sıklaştırıyor taklayı. Baksanıza abi önüne önüne dönüyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Kısa bir dönemde dediğim gibi bu kuşlardan umutluyum ben. Şimdi altına kuş sereceğiz arkadaşlar. Altına kuş açalım. Mavi bayağı dönüyor. Bak kafayı da kaldıracak. Vallahi aferin lan. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar şöyle. Nerede kuşlarımız? Ha? Gel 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 gel. Evet dumanlımız geldi. Mavimiz de geldi. Aferin. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen mükafat. Yem atın arkadaşlar. Kuşlar indikten sonra mükafatlandırın. Maşallah. Kuşlarımız şu anda istediğimiz gibi gidiyor. Tabii ne yapar ne ederler hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama mavi dediğim gibi bayağı taklayı çoğaltmış.
Maşallah. Dediğim gibi indikten sonra kuşlarınıza mükafat olarak yem atın arkadaşlar. Yemleyin ki kuş buraya kara kaşınıza, kara gözünüze inmiyor. Gel. Dediğim gibi şu erkeği büyük bir ihtimal çıkaracağız arkadaşlar. Hoşuma gitmiyor. Kuş beğenmiyorum. Yavrusuna bir bakacağız tabii. Acele etmeyeceğim. Ha, yakaladığım kuşu da göstereyim arkadaşlar. Ha, yakaladığımız sabun da bu. Vereceğim ama. Bunları vereceğim arkadaşlar. Bunların ikisini de vereceğim. Şu kuşu bilmiyorum, dişi. Hediye geldi bir arkadaşımızdan. Kırıkkale'den gelme kuş arkadaşlar. Şu ön dişi. Sabuni de boylu poslu. Geçen geldi buraya indi arkadaşlar. Hiç takla makla atmadan. Bunlar ikisini öyle buraya koydum. Bu sabuni yakalama yani. Şimdi dediğim gibi kuşlarda eşlemeyi yeni yeni yapacağız yani. Şu anda yavrular var. Zaten tüye girecekler bilmem ne. O zamanla da zaten şu iki tane kuşumuz var biliyorsunuz burada. Bir çikolata, bir ön tepe mavimiz. Bunlar uzun metrajlı. Ya martı saldırdı abi ya. Var ya, Allah belanı versin martı ya. Ulan yabaniye nasıl saldırdı vallahi bile. Kuşu o şurada şeyin arasına sokmaya çalışıyor. Allah belanı verir martı gibi seni. Ulan vallahi geberir inşallah bu martılar geberir de kurtuluruz ya. Neyse şu sabuniyi bir uçuralım. Hadi bakayım, hadi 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 hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Ya şu şeyi uçuralım ya. Artık yeter, şu Susami'yi uçuralım. Gir içeri. Gir gir gir. Şu Susami'yi ayna kuyruğu uçuralım arkadaşlar. Artık yavaş yavaş artık maya bitti artık. Yem kusmaya başladılar. Yavaş yavaş buna da bir itman verelim. Bakayım ne yapacak şu cici baş. Neredesin cici baş? Buna bir antrenman verelim. Ya Allah'ım yarabbim, yabani de geliyor be. Pis. Artık yavaş yavaş buna da bir itman verelim. Yabani gibi kalktı görüyorsunuz. Dediğim gibi yavaş yavaş bunlara da antrenman vereceğiz. Çünkü artık mayadan çıktı. Artık bir bahanemiz yok yani. Oynadı oynadı. Oynamadı şutlarız.
Kuş uçmak istemiyor ki. Baksana. Uçmaya niyeti olsa yükselecek. Bak görüyor musun? Hiç niyeti yok. Neyse biraz kanat ısındırsın. Bakayım ne yapacaklar. Bak hiç bak görüyor musun? Bak bak. Bir kanat ısındırsın arkadaşlar. Yani bakayım inmeye niyeti var arkadaşlar. Uçmak pek isteği yok. Kanadını ısındırmadı. Dediğim gibi hiç niyeti yok yani. Bunu uçmaya niyeti yok şu anda. İnerse de hiç yapacak bir şey yok. Çünkü uçmak istese böyle uçmaz yani bu kuş. Uçmaya niyeti yok. Dediğim gibi antrenman vermiyoruz biliyorsunuz. Mayalıydı. Şşş, kavga etmeyin ha siz orada. Şşş. Döveceğim ama ha. Arkadaşlar dur şu. Şu, şu, şu. Bugün hava güzel. Yağmur yağmasaydı rüzgar çok olacaktı. Vallahi Allah'tan yağmur yağdı da rüzgar gitti. Şu anda havamız güzel. Kuşlarımız tabii yaramaz. Şu anda arkadaşlar dediğim gibi hazırda kuşumuz yok. Hazırlamaya çalışacağız artık. Hep mayalıydı. İki tane aferin. Dediğim gibi yavruya da kustuğu için artık yavaş yavaş bunlara antrenman vereceğiz. Çünkü mayadan çıktı artık. Normal uçum zamanına geldi. Bunlara antrenman vereceğiz. Ama dediğim gibi kuş uçmaya niyetli değil. Baksanıza. Hiç bu bölgeden ayrılmıyor. Lan gez biraz. Nefes de yok şimdi. Kuşu bayağıdır uçurmuyoruz. Mayalıydı biliyorsunuz yumurta. on sekiz, on sekiz gün yumurta dönemi. İşte maya dönemi bilmem ne derken kuş yaklaşık bir aydır uçmuyor arkadaşlar doğrusu. Bir aydır uçmayan kuşa ne yapacağız? Şimdi antrenman vereceğiz artık. Bu ne lan abi, kırlangıça bak ya. Yemin ediyorum sesini duydum yanımdan geçerken. Bir de düşünsenize kılıç kanadı. Bak altına kuş sermiyorum. Biliyorum çünkü gelip inecek. Biraz havada kalsın üçkağıtçı. Kaç dakika olmuş? on bir dakikalık video olmuş. Kırlangıçlara bak nasıl rahatsız ediyor kuşları. Abi hadi kargalar, martılar, kılıç kanat, bir de kırlangıçlar da var şimdi. Şimdi havalar ısındı, kırlangıçlar da kuşları rahatsız ediyor. Kuşlar korkuyor arkadaşlar kırlangıçlardan.
Yok abi vallahi İstanbul'da kuş oynatmak, kuş hazırlamak yani gerçekten zor arkadaşlar. Yani İstanbul'da kuş oynatana helal olsun. Vallahi Allah var ya. Yani gerçekten <clears throat> sabır versin İstanbul'da kuş besleyenlere ya. Vallahi. Kuş oynatana da helal olsun abi. Uçurana da helal olsun. Vallahi uçuracaksın, oynatacaksın abi. Kuş oynatmak zor. İstanbul gibi yerde kuş hazırlamak çok zor arkadaşlar. Şu anda rüzgar da hafifçe çıkmaya başladı. Abi bahanemiz her zaman oluyor. Bak kuş orada girdi. Tek takla. Bak görüyor musun? Şimdi de burada kaç tane kuş var havada bak. Kuş orada patladı. Patlasın, sıkıntı yok. Bu kuşun yaklaşık bir haftası var arkadaşlar. Bir hafta sonra bakalım ne yapacak. Şimdi kuşumuz yavru yumurta da gördü. Yavruya da kusuyor biliyorsunuz. Ama dediğim gibi kanat kuyruk bir kere değiştirdi. Bir kere değiştirdiği için benim için eke değil. Bir kere daha kanat kuyruk değiştirecek ki kuş artık ondan sonra fizik olarak tamamen kendini artık hiç değiştirmez yani. Aynı kalır. Tabii ya bir sene, beş sene sonra, altı sene sonra tabii ki yaşlandığı zaman değişecek de. Fizik olarak anatomisini tamamlamış oluyor yani bana göre. Şu anda kuşumuz çoğuna göre eke kuş. Ama bana göre daha eke değil. Bir kere daha kanat kuyruk değiştirmesi lazım. Yavru yumurta da gördü biliyorsunuz. Yavrusu da var Susami. İki kere yavru yumurta gördü hem de. Birinde on beş gün falan baktı, öldürdüler. Ya baksana uçmaya niyeti yok kuşun ya. Hiç uçmak istemiyorum diyor. Ben uçmak istemiyorum diyor. Resmen öyle diyor. Yok abi böyle olmaz. Uçuracaksınız ki kuşu görelim artık. Bundan sonra bahane yok yani kuşta. Tek takla bak. Lan gitsene. Sürüyordu ne güzel abi. Dediğim gibi antrenman eksiği var işte. Kuş bir aydan beri yatıyor. Yavru yumurta süreci, süresi on sekiz. Yaklaşık bir aydır kuşumuz uçmuyor ya. Şimdiki yavruları da zaten artık buğday kusmaya başladı. Hem de bayağıdır büyüdü yavrular. Yavruları da göstereceğim. Susami zaten ikisi de susami. Bakalım uzun metrajlı kuşlar bunlar. Bunlar normalde uzun kaçıyor arkadaşlar.
Hem de ip gibi gidiyor. Havada dağıtmıyor kuş. Bu gittiği zaman gerçekten bu dişi dediğim gibi yedi sekiz tane yapıyordu. İp gibi gidiyor ama buraya da hani tam çökmüyordu. Ama şimdi bundan sonra bahanemiz yok. Artık kuş yavru yumurta gördü. Kanadını falan zaten dizdi. Yani kuşun artık bahanesi yok arkadaşlar. Biliyorsunuz oyun kuşu besleyenlerde bahanemiz her zaman çok ama bunun artık şimdi bahanesi yok bu kuşun. Oynadı oynadı. Oynamadı. Ay çöp. Baksana hiç uçmaya niyeti yok. Neyse fazla video uzun olmasın. Şimdilik şöyle bir şey yapalım. Altına kuş serelim arkadaşlar. Dur gelsin bir. Bakayım ne yapacak. Fişek tutacak da istemiyor ki abi ya. Yok abi istek yok. Gel bakalım hadi gel. Gel. Altına kuş serelim. İki takla. Yavaş yavaş. Gel. Bak zaten hemen gördü, hemen inmeye gelecek bak. İki takla. Yavrular çıkmıyor. Üçkağıtçılar şimdi bak. Altına kuş serdik artık. Yavaş yavaş dediğim gibi. Allah'ım ya, kargalar önüne bir geçti. Kuşu bozdu. Heh, yavrular çıktı hele şükür. İki takla. Dediğim gibi böyle böyle uzatacak da bu hayvan. Artık bunun bahanesi yok arkadaşlar yani. Hiçbir bahanesi yok bu kuşun. Çünkü yavru yumurta gördü. Kanat kuyruk bir kere değiştirdi. Ama dediğim gibi benim için şu anda yavru ekesi. Kanat ekesi derler, bilmem ne derler. Eke kuş değil yani. Çünkü iki kere kanat kuyruk değiştirecek. İki kere kanat kuyruk değiştirmeden benim için eke olmaz. Fizik olarak kendini tamamlıyor o zaman. Bir kere de tamamlamıyor. Lan kırlangıçlar da habire rahatsız ediyor kuş.
Tek takla. Bu ne, mavi mi, yabani mi göremiyorum ki tam ne olduğunu. Şimdi sabuni de yavruya kusuyor. Dumanlı da yavruya kusuyor. Hani mayalı ama. Mayalı olduğu için uçurmuyorum arkadaşlar. Hani bazen diyorum, bazen dayanamıyoruz biliyorsunuz, biz tez canlıyız. Gel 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 gel. Hiç uçmak var ya, bugün hiç uçma isteği yok kuşun. Güneşe doğru gitme lan, göremiyoruz zaten. Gözler görmüyor. Gel gel gel. Geliyor. Geliyor gelmekte olan yabanimiz. İki takla, hep iki takla ha. Dediğim gibi bir beş günü var bu kuşun arkadaşlar. beş gün buna güzel antrenman verdik mi, beş altı gün. Çünkü yumurtladı. Yumurtada kuşu uçurmadık. Efendime söyleyeyim. Bak ah inecek bak, yavru gördü kuşları. Ne yapacak o? Kaç dakika uçtu? beş dakika bile uçmadı. Ah. Ah. Dediğim gibi antrenman verdikçe iyi olacak. Gel. Gel. Geç aşağı. Rüzgar yemesin arkadaşlar. Şu anda rüzgar var. Hemen ne yapıyoruz kuşumuza? Gel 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 gel. Hemen şöyle bir çek pasımızı alalım. Kuşumuzu hemen aşağı alıyoruz arkadaşlar. Öyle oldu mu kuşunuz indiği zaman rüzgar varsa hemen aşağı alın kuşunuzu. Heh, aferin. Heh, o da erkeği. Dediğim gibi bir de yumurtaya kovalıyor ha. Kuşu yumurtaya kovalıyor ama yumurtaya veririm, başkasına veririm. Yumurtlasa bile yumurtaya yatırmayacağım. Hemen mükafat abi. Dediğim gibi arkadaşlar kuş indikten sonra bir iki tane mükafat verin. Ne yapalım, şu yavruları bir daha kovalayalım mı? Hadi yavruları bir daha kovalayalım. Geç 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 geç. Hadi geç içeri geç. Geç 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 geç. Hadi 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 hadi.
Dur, havada kuşlar var arkadaşlar. Şu kuşlar insin bakın. Şöyle göstereyim bakın. Kuşlar var havada. Ayıp olmasın millete. Bunlar çünkü düz kuş besleme. Bango mu bunlar? Ha, bangoymuş. Neyse. Bunlar insin, ondan sonra uçururuz. Arkadaşlar kuşlar havada ya. Videoda uzun olmuş. Baktım videoda uzun. Yani sıkıcı olmasın. Tekrar sonradan videolarını gene atarım bunların. Yerde kalsın kuşlarımız. Havada çünkü dediğim gibi bakın kuşlar var yani bakın. Havada kuşlar olduğu için beklemeyeyim. Hem de uzun video olmuş. Yaklaşık bir yirmi bir dakikalık video olmuş arkadaşlar. Neyse videoyu bitiriyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.